Hey kızlar, geçen sefer etek vardı.
Biz yine uzun süreden sonra
Dönemedik.
Pardon.
Geri döndük.
Hello kızlar.
Yeni gelmedik, geri geldik.
Kış soğuğu geçirir ama kurt kurtlar.
Arkadaşlar biz bayağıdır vlog çekmiyormuşuz.
Nasılsınız?
Hiç haber de hiç yorum da atmıyorsunuz. Haber de vermiyorsunuz.
Neredesiniz diye ben DM kutumu kontrol ettim, hiç yazmamışsınız.
Öldük mü kaldık mı hiç sormamışsınız. Hayırdır?
Bizim Instagram adreslerimizi buraya koyar mısın?
Tamam.
Reklam olur mu?
Koyarım. Yok, koyarım.
Benim koymuş da kimse istek atmadı.
<laughs>
Yes.
Ne yapacağız bugün?
Bugün valla çıktık yola, hiç kimse nereye gideceğimizi bilmiyor. Ben de dahil.
Bostanlı'ya gideceğiz.
Sen Bostan'da nereye gideceğiz?
İlk gidelim.
Değil mi? Güzel orası. Ben de orayı beğendim.
Çok cute duruyor. Tam bu havalık
Evet.
Nereye gidelim?
var.
Evet. Sen anlama. Sen hani her şey okeydin.
Ben her şeye okeyim zaten.
Her şey okeydin.
Bugün bir farklıyım, fark ettiniz mi arkadaşlar?
Ay oraya da söylüyor. Burada bizim fiziklerimizde bir farklılık görüyor musunuz arkadaşlar? Fiziken. Tamam.
Ben
<laughs>
Neden sustu?
benim çektiğim videoları eklemeyecek misin peki?
Aynen. Atmadım onları. Arkadaşlar bu hafta içinde size bir sürprizimiz olacak.
Bu hafta çek, bu hafta vlog çek. Bunu da bu hafta ekle.
Tamam çek. Evet öyle yapacağım ben. Aynen. Bu hafta içinde size bir sürprizimiz olacak. Sizce ne? Yorumlara yazın.
Fizikle ilgili.
<laughs> Tam da YKS
Anlaşıldı.
Ya kanka kim izliyor?
seni.
Senin kızına buradan ne demek istiyorsun?
Çok seviyorum seni hayatım. Umarım mutlusundur.
Ben de aynı şekilde.
Oğluna bir şey de.
Oğlum, canım oğlum.
Hocamı da buradan çok seviyorum. Nasılsınız görüşmeyeli kızlar? İyi misiniz? Umarım bugün böyle güzel tatlı
Kızlar kaç dakika duruyor?
böyle gidiyoruz. Güzel her zaman gibi. Go go go. Biz de arkasına takılıyoruz işte. Neden koşuyorsun diyor ya. Al.
Kızlar unutmayın, my life, my rules bugün. Benim hayatım, benim kararlarım.
Benim odamın dolabında öyledir ya.
Ciddi misin?
My world, my rules, my life.
Wow.
Evet
Hello.
arkadaşlar biz geldik şimdi kafeye. Lavabosu o kadar güzel ki çok beğendik lavabosunu. Ama orada çekmedim galiba video.
Burası da çok tatlı.
Meryem Naz'ı yine götüreceğiz ve çok tatlı bir mekanmış. Sadece çok uzak.
Evet ya, uzak uzak.
Çok da uzak değil. Bornova'ya gitmek mi, buraya gelmek mi, buraya gelmek?
Yani öyle okey de yani gelene kadar canımız çıktı. Bir kalabalık, bir sıcak.
Sıcak ya.
Bu kızın <laughs> neler çektiğini bir kendi bilir.
Bir de ter kokusu çektim ya.
Bu kız en son düşecekti falan. Bu zaten öldü.
Ben
Sizce böyle daha
Titizlik
hazırlanıyorum.
mı iyi?
hastası. O anı kesinlikle kameraya kaydetmem lazım.
Çek.
Bak ben şu tarafı daha çok beğendim. Oraya bir tık daha al istiyorum şu tarafa.
Önce çok komiklerdi, böyle fotoğraf çekmiyorlardı.
Yani.
Bir yandan Instagram postlarının kamera <laughs> arkası. Aynen bu şekil.
Bir tane post var. Ben başlayayım mı? Küçükten büyüğe gidelim. Başlamak ister misin?
Başla.
Fark etmez. Artı 8 çekeceksin. Eğer artı 2 yoksa.
Artı 2'm var ama mavi değil.
Tam atabilirsin.
Al.
Benim de artı 2'm var.
Nasıl? Şaka yapıyorsun.
Kaç tane? 4,
Ya. Allah kahretsin.
12 tane falan çektim.
8, 12 tane çekeceksin.
Hay ağzınıza sıçayım sizi. Ben şunları bir salayım elime lan. 4 tane çeksene.
4 tane çekeceksin.
Hiç. Biz söylemesek aradan sıyrılacak. Kral geri döndü.
Yeşil.
Değil mi?
Salak mısın? Ela, Gizem devam et.
Benim niye ağlıyor?
Oynama Gizem. Uno. Ya oha ya bak yenileceğim galiba.
Çok çekişmeli bir oyun. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Ben de.
Hadi kalkalım artık. Kumarda kaybeden aşkta kazanır diyerekten Meryem Naz kaybetti.
Aşkı kazandık kızlar.
<laughs> Ela da kazandı. <laughs> Şimdi gideceğiz Karşıyaka'ya. Karşıyaka'da da biraz çarşıda gezeceğiz. Bakacağız bir şeylere. Ondan sonra yine keyfimize göre bir şeylere bakacağız, edeceğiz.
Buranın çimenine sokayım bu ne amına? Çimen de çimen. Ya sağ mı tarafı sol taraf mı?
İnşallah İzban boş olur da size
Tabii kanka.
neler aldıklarımızı gösteririz.
Ne oldu düğmeye?
Çok uygun fiyata 6 tane rolon ve deodorant aldım.
Neden?
Normal fiyatına bir alana bir bedava koymuşlar.
Yes.
O yüzden bayağı Ela dükkanı falan.
Abartma.
<laughs> Benim param olmadığı için sadece bir tane alabildim.
Ya bana söyleseydin ben alırdım. Hayır bir de o kadar dedim söyle söyle diye. Tokaları da
Ne ya?
Bu ay babam maaşımı geç yatıracakmış köye gidip
alırdım.
Neymiş anlamadım.
Param
Ne ağlıyorsun
geldikleri için.
olduğu için 2 tane aldım diyor.
amına koyayım?
Param yok çünkü.
Ben bir dakika anlamadım arkadaşlar.
Ben veririm demiştim.
Ha ben de verirdim. Neden şey yapmadı?
Ya kameraları oynamayın. Orada dedim bana bir tane alır mısınız? Gizem
Yalan
Saçmalama.
paran yok mu dedi.
söylüyor.
<laughs> Canım dostlarım iyi ki varsınız.
Bir dakika.
Gelin Ahmet Kaya koyacağım arkaya.
Ahmet Kaya'yı koyma lan.
Dostum dostum güzel dostum.
Oha, biri benim hikayesi. Kızlar fark ettiyseniz saçlarımı değiştirdim. Önce yemek ciddi bir iştir.
Şimdi biz geldik. Nereye geldik? Babaya geldik.
Nereye geldik? Reklam değildir. Ama bize sponsor alabilirsiniz.
Bayılıyoruz ya.
Lütfen olun sponsor olacaksanız. Çünkü yani öncünün sahibi, öncünün sahibinin çocuğu falan evlenebilirim.
Bakayım öncünün sahibi kim?
Evlenebilirim. Bekliyorum.
Biz razıyız bak. Bu önceden görüyorsunuz değil mi maydanozu falan.
Maydanoz FETÖ'cüdür ha.
Öncü dönerin sahibi yaz.
Bayram ve sınav haftası nedeniyle kapalıydık. Artık geri döndük. En son vlogumu galiba bundan bir ay önce falan attım. Ve bir ayda o kadar çok şey oldu ki. Ramazan geldi geçti. Sınav haftam vardı, o geldi geçti. Spora başladık. Kızlarla birlikte bir spor, bir vücut yapmışız arkadaşlar. Yani <laughs> görmeniz lazım. Ama 3 ayın sonunda, 3 ayın sonunda o vücudu göstereceğiz size. Bugün sporda da video çekeceğim. Kızları biraz gazladım mı sporda da video çekebiliriz. İnşallah salon dolu olmaz. Hem sporun kalabalık olmasından gerginim hem de kızlar spor yaparken çok gergin oluyorlar. <laughs> İnşallah spor yaparken kavga etmeyiz ya da edersek de korkmayın. Günlük halimiz. Hafta sonundaki gizeme sesleniyorum. İnşallah bu haftayı güzel geçirmişsinizdir. Verimli geçirmişsinizdir. Şöyle küçük bir dipnot, bilgilendirme notu geçtim. Neden olmadığımın hakkında. Ama buradayım yani, döndüm vloglara. Yine aynı şekilde devam edeceğiz diye düşünüyorum. Haydi bakalım. O çoraplarını çıkar tekrar giy.
Kime diyor?
Sana.
Neden?
Ay ben görmek istiyorum.
Arkadaşlar bugün ıslak ayakla, çırılçıplak ve ıslak bir ayakla spor yapacağız. Şunu da kurusun. <laughs> Evet arkadaşlar üstüm Nike'dan. Altım tutku tight. Ayakkabılarımı annemden çaldım. Bu şekilde tokam, karşı takıcı.
Kolye.
Ojelerim Like It.
Kombinin kaç?
Kolyem babaannemin hediyesi. Altın. Kulaklığım var. 200 lira.
Telefonumu bırakayım mı kız? Gel şurada sen de sarılalım.
İyi bayramlar.
Aa! Ya bayramlar hayatım. Ya ne? Ben seni öpeceğim.
Kız harçlığı harçlık
İyi
İyi
veriyorum.
bayramlar kanka.
bayramlar. Keşke kafana da koysaydın.
<laughs> Valla ben... Ay ben...
Kanka 20 lira mı veriyorsun ya?
Amına koduklarım al.
Gel bakalım buraya Ela. Şimdi ben Meryem Naz gibi pinti olmadığım için.
Kanka bir de nasıl yırtık vermiş ben
Kasada böyle vermişler arkadaşlar.
Arkadaşlar ben en küçük olduğum için kimseye para vermiyorum ve onlar bana veriyor. Çok teşekkür ederim kızlar, hiç gerek yoktu.
Şimdi bu 20 lirayla su alacağım.
Meryem! Bildiğin kanka nereye koydun ben? <laughs> Kanka bildiğin ucuna sok. <laughs> Bildiğin ucuna sok. Teşekkür ederim kızlar ya.
Nereye koyayım biraz ıslak götüme koy.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Az önce telefon bir düşüyordu ve ben bir tuttum.
Aferin kızlar.
Go kaydı go.
Meryem dur. Şey yapmadan önce.
Ela çekil oradan.
Bir şey olmaz. İyi mi? İyi mi? 60 kilo. Ay kanka hiç esnemedik manyak.
Güzel. Haydi artık bir basamadım ya.
Bir. Bize böyle çeker misin?
Bir aç ya.
Ya dur bir video çekiyoruz. Çıkışta göstereyim. Arkadaşlar selam, biz yine spora geldik. Şimdi yine basarken çekeceğiz.
Bir şey olmaz.
Kızlar video açtı.
İyi yaptın tam ben girerken. Arkadaşlar
Ela sen orada yat,
ilk sette yapamadım. Ve motivasyon o kadar düştü ki. Ama yaptım. Ha? Aldım ayağını değil mi? Gerizekalı. Uyuz olmuşum, gidip soracağım. Onun işim bitti ya, duruyor da orada. Ne oldu? Kaldı. Hayır ya, kendi yersin kaldı. Yüzüne göstere göstere.
Bence hayır. Ay, ay
Onun yerine Ayağı. Onun yerine kamera var.
Çok biliyorum.
Arkadaşlar bakın. Kaç kaç getirmem. Anası. Ay çok
ne oldu?
Ne oldu? Kameranın o kadar büyük ki hiçbir şey gözükmüyor.
O kadar yoruldum ki. Nasıl gidiyor sporu?
Çok yoruldum.
Konuşmak ister misin?
Konuşuyorum.
Ha. Ne oldu?
Senin yerine.
Kahvaltı geldi.
Abi sen buralara makyaj efekti koysana.
Sabah hesap yapacağım ben. Ne yapıyorsun ya?
Ay açmışım yanlışlıkla.
Aptal mısın? Ver bana, düzgün dur ya, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Gizem bana kızıyor.
Ela'yı çekmek istiyorum. Çek bakayım.
Allah cezanı. Hello arkadaşlar. Allah koydum ya baya.
Kuru çayla mı?
Sakın çitleme.
Güneşe evet diyorum, doğdu güneşim.
Suyla.
Evet yok.
Yalnız o yağsız biliyorsun değil mi?
Aşkım vallahi attım.
Kattık kattık ya.
Orada da attım, burada da attım.
Ama at biraz daha.
Kanka yeter. Abart.
Meryem da tamam da.
Salak mısınız? Kızarması gerekiyor. Şunu da açalım. Keşke bunları bir rendeleseydik. Sarımsağı.
Meryem atma atma, bir şey olmaz.
Ne olacak ya?
Havucu.
İçinde siyah bir şey vardı. Onu yapacağım.
Arkadaşlar bugün akşam yemeği yapıyoruz birlikte. Bize yemeğe davetlisiniz.
Neden karabiber attınız ona? Biraz
Koyma aşkım, koydum tavuğu.
koymayacağız mı hiç?
Koydum ki.
Biraz daha estetik görünenleri pişireyim. Ay bunu babama kızartalım. Bu çok kaçırmış. Bence daha olmadı. Biraz daha.
Ama yanacak, tava yanacak.
Tava yansın. Biraz daha yağ koy o zaman.
Aşkım çok koydum.
Biraz daha koy.
Koyamam.
Yansın.
Üflesene.
<laughs>
Allah.
Biraz daha olsun.
Makarnadan olmuş vibe aldım.
Ama vibe alman değil. Olmuş olmamış mı?
Bir tane getirir misin bana?
Getiririm.
Neden bağırıyorsun o kadar?
Eline dikkat et.
Ben sana çok güzel oldu. Tat bakayım.
Belki bir tık kızarık severim valla.
Tamam.
Sağ ol.
Ne dedi?
Yani onu kremayı bence biraz sosla.
Yok. Ben köri aslında koymak istiyordum da.
Yok mu?
Var. Koyayım mı?
E koy koy.
İster Ay çok taşıyacakmış bir vibe verdi bana şu an. Bir de
Taşıyacak taşıyacak.
Oha, hepsini niye doldurdunuz?
Meryem bana durdu hayatım.
Dur. İşte kendine ne kadar koyduysan bize de o kadar koy.
Koy koy yavrum.
Peki niye kaşık değil fincan değil mi?
Ya bakın bizi alan yaşamadı da ne yaptı? Ne yaptı yani? Göster Eloş tabağını. Şaheser. Yemek değil şaheser. Şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Gerçekten güzel oldu.
Tebrik ediyorum birbirimizi bıçaklamadığımız için. <laughs>
Hiç tartışmadık bile.
Okey hadi yiyebiliriz.
Şimdi bir şey...
Kızlar, biz şimdi yemek yedik. Harika bir yemekti. Çok beğendik.
Oha. Yapın gelişmiş kızlar.
Ve şimdi kızlar çok ısrar ettiler. Abla lütfen fal bak Gizem abla diye. Ve onlara Meryem Naz inşallah bugün kahvesini yaparsa fal bakacağız.
İnşallah.
Ya bir şey yapıyorum ben şu an.
Aa, şey mi? Ben 3 parça sandım, 4 parçaymış. O da babadan.
Gördün mü?
<laughs>
Ela şu an bütün matematiği <laughs> kullanıyor eşit parça. Yalan söyleme.
Ya salak mısın Gizem? Neden bir yere
Eli ayağı tutmadı kızım. Doğru değil mi Ela?
Çok heyecanlandım.
Olmadı.
Neden? <laughs> Kendine fazla koy.
2 tane. Hayır bu manyak. Sizin 2 tane.
Ay.
Allah.
Hello.
Su ister misin?
Flash yap. Kahve istiyoruz Allah için.
<laughs> Ben çıkıyorum bir tek. Çok saçma ayarlamışsınız. Ben de duruyorum
Ya
Ya şuraya
öyle.
burası iyi gidiyoruz işte sana.
koymuştuk ya.
Ver.
Kendi koydu bir de çok saçma koymuş.
Sadece bir çocuk atmış ama gönderilerine bak. Full şey. <laughs> Çıplak gönderileri full. Tabii ki.
Ne taşıyor?
Niye be?
Manita niye böyle bir şey yaptı?
Ağzına tükürürüm manyak mı? Kızlar 2 gün dinleniyorsunuz. Spor yok. Ondan sonra.
Kendimi okula gitmeye hazırlayacağım. Travma.
Şu an mesela kaderimi değiştiriyor muyum şimdi? Sen değiştirmiyorsun, değiştirmiyorum diyorsun.
Değiştirme bence. Üzgünüm.
Salak kahveyi neden döküldün o zaman?
Niye?
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Tam kahve için neyse bir şey olmaz.
Erraz iki yudum az içsen öleceğim mi ama?
Kötü değilmiş bu arada.
Kötü değil o kadar canım. Normal kahve. Gizem hiç içmediği için şu an çok değişik geliyor.
Bakalım kızlar. Yazın üniversiteyi kazanmış mıyız?
Bir yer gelmezse
<laughs> Sus, öyle bir seçenek konuşuyoruz.
yeni bir ona zarfı ne bileyim, yeni bir başlangıç diye bakılır herhalde.
Kes sesini ya. Çok mantıklı geliyor böyle bir sürü üniversite okumak. Bazen çok mantıksız geliyor. Bir tane üniversite okuyunca bile insanlar iş bulamıyorlar falan.
Ne okuyacağım lan bir sürü üniversite?
Abi çok bileni çok sikerler.
Aslında ben tarihi ciddi insanlara yakıştırdım. Hissederek bak lütfen, tamam mı?
Bir de mor ha?
Hissederek bak lütfen. Bir şey diyebilir miyim? Benim su al.
Az mı koydum telvesine, kahvesine?
Ya.
Su yani.
3 kaşık koydum. Kahve çok kötü bence.
Yanında hiç çıkmıyor.
Neyse halim çıksın falan.
Alıp hisset böyle ve kendini göster.
Bir tek tutmadım.
Allah seni ne yapmasın.
Benimkine inşallah gelirsin kaşmer.
Sen ne yapacaksın? Senin kesin plan giyeceğin şey var yani.
Kanka ne bileyim akşam bir yerde otururuz böyle güzel bir yemek yeriz. Bir şeyler içeriz diye düşündüm. Kokteyl mokteyl. Böyle bar gibi bir yer değil, daha çok restoran tarzı bir yer.
Şöyle bir yerle konuşsak da buna pasta masta mı getirsek böyle meşaleyle? Utanır mısın?
Hayır canım, evet.
Neden?
İyi ki doğdun.
Bu hiç utanmaz abi, buna böyle bir şey yaptıralım.
Ama ne yapacaksın diyorum, hiçbir şey demiyor.
Ya ben bilmiyorum.
Böyle birthday queen şapka falan <laughs> taksınlar sana.
Benim içimden hiçbir şey gelmiyor. Bakalım doğru çıkacak mı arkadaşlar? Bilgiler. Ay bunlar hep beni saçım toplu görüyorlar. Çünkü saçım kabarık arkadaşlar.
Abartma, hep toplu da görmüyorlar.
Şöyle yani böyle.
Arkadaşlar kızlara bir fal baktım. Benim kamera...
Ya ama bu ne çok güzel.
Kız ne oldu buna?
Bir tık daha iyi yani. <laughs> Burnun görünmüyor.
<laughs>
Burnun delikleri sanki görünüyor.
Görme dur, kameram bozuldu.
Hı.
Bu ne oğlum, mosmor oldu bu.
Neyse.
Evet biraz mor.
Yani güzel olursa çıkalım, tamam mı kahve içmeye?
Şuramda bir çinçilemeyi atsana.
Kameramın da ayarı bozuldu ya.
002 Kanka kameranın haline bak.
Hı.
Nesi var?
Ben BMW'yi sevmiyorum yani. Seviyorum da. Bana ne?
BMW'yi buldu da sevmemiz kaldı.
Neden bizle kalmıyorsunuz? Kızlar beni dışlıyorlar görüyorsunuz.
<laughs> İyice pisliğini tuttu senin ya.
Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Şu aralar bir açık sözlü, bir açık sözlü. Arkadaşlar biz Max Brand'den çıktık ama neden muhabbet açamadık?
Ay çok iyi.
Neden kamerayı açamadık?
Çünkü derin muhabbetler konuştuk ve o kadar samimi olamadık henüz.
Hepsi sansürlenecek şeylerdi.
Zorla öncü döner yemeğe götürülüyorum.
Dokunmayın oraya diyorum. Farklı.